E orta nokta olduğu için E'den karşıya dik çizdiğimiz anda burası da orta nokta olur. Dikdörtgenin yarısıdır. Köşegen de dikdörtgeni iki parçaya ayırdığından dolayı buradaki A, E, B üçgeni toplam alanın 4'te 1'i yapar. Buna göre S1 artı S2 dediğimizde 80'in 4'te 1'i olan 20 santimetre karedir. S1 eksi S2 de 14 verildi. S2'yi bulmak istediğimizde taraf tarafa çıkartırız. Bunlar gider. 2 tane S2 eşittir 6 santimetre kare ise S2 değeri 3 olarak bulunur. Doğru cevap A'dır. D ile B'yi birleştirdiğimiz zaman kare iki eşit parçaya bölünür. Simetri olduğu için buradaki alanlar da birbirine eşittir. Dolayısıyla EBFD alanına 2A diyecek olursak 1 bölü 6 oranı olduğu için karenin alanı 12A olacaktır. Tam ortadan 2'ye bölündüğü için 6 6 bu şekilde dağılır. A'sı burada olduğu için 5A burada, 5A da buraya düşer. Yükseklikler aynı olduğu için mesela DBC üçgenine bakacak olursak alanlar oranı kenarlar oranına eşittir. Burası x olursa burası da 5x olur. BF bölü FC oranı da 1 bölü 5'tir. Doğru cevap E bulunur. E'den aşağıya dik indiğimizde burada bir kare oluşur. Bir birim ve bir birim. FC uzunluğuna x dersek burası da x olacaktır. A'dan B'ye 8 birim olduğu için geriye kalan kısım burada 8 eksi x'tir. Kare olduğu için burası da x. Bu açıyla bu açı aynıdır. Şunlar da aynıdır. Dolayısıyla iki tane benzer üçgenimiz var. Benzerlik oranı uygulamak istersek buraya x olduğu için şu parçaya da x eksi 1 diyelim. 1'in x eksi 1'i oranı eşittir x'in 8 eksi x oranı. İçler dışlar çarpımı yapalım. X kare eksi x eşittir 8 eksi x yapar. Bunlar gittiğinde x kare değerini 8 olarak buluruz. Bizden bu karenin alanı istenmiş. Kenar uzunluğu x olduğu için karesi x kare yapacaktır. Onu da 8 bulduk. Doğru cevap E'dir. EF'yi sol tarafa doğru uzatalım. Buraya A dersek burası da A olur. DC 2A olur. Burası 90 derece olur. DE DC'ye eşit verilmiş. Burası da 2A olacaktır. Şu noktadan itibaren E'ye kadar 2A'dan bir birimin çıkartılmasıdır. Burası da A olur. Pisagor teoremini uygularsak burada 2A eksi 1'in karesi artı A'nın karesi eşittir 2A'nın karesidir. Açarsak 4A kare eksi 4A artı 1 artı A kare eşittir 4A kare olacaktır. Bunlar her iki taraftan gidince düzenleyelim. A kare eksi 4A artı 1 eşittir 0 çıkar.
Burada çarpanları ayırarak sonuca gidemeyiz. Diskriminant formülünü uygulayalım. Burada delta eşittir 16 eksi 4'ten 12 olur. Karekök delta da 2 kök 3 olacaktır. Olası A değerleri dersek buradan 4 eksi 2 kök 3 bölü 2, buradan 2 eksi kök 3 olur. Ya da 2 artı kök 3 olacaktır. 2 eksi kök 3 A değeridir diye alırsak 1, 2 toplamda da 8 tane var. 8 ile çarparsak 16 eksi 8 kök 3 olabilir. Şıklarda görmüyoruz. 2 artı kök 3 değerini alır 8 ile çarparsak çevre 16 artı 8 kök 3 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. AE uzunluğuna K dersek burası da K olur. FB uzunluğu 3K olur. Yazalım 3K, K ve K. S1 simetri olduğu için burasına göre şurası da S1 olur. Burası da S2 olur. Dolayısıyla S1 artı S2 45 ise iki tanesinin toplamı da 90 yapacaktır. Buradaki FBGH üçgeni ile EBHK üçgenine baktığımızda benzerlik oranı kenarların 3 bölü 4'tür. Alanların oranı bunun karesi olacağından 3 bölü 4'ün karesinden 9 bölü 16 gelir. Buradaki alan, yani beyazla gösterilen karenin alanına 9A diyecek olursak buradaki alanın tamamı 16A olur. Geriye 7A'lık bir yer kalır. Devam edelim. Şu noktaya kadar olan 3K ile AB'nin kenarına bakacak olursak 5K olur. Dolayısıyla küçük kare ile en büyük karenin alanları oranı 3 bölü 5'in karesidir. O da 9 bölü 25 yapar. Burası 9 ise burası da 7, yani 16 ise burası. Diğer tarafa da yine 9A'lık bir alan kalacaktır. Şuradaki beyaz şeridin tamamı. 9A, 9A daha 18A yapar. 18A'lık alan 90'a eşitmiş. Buradan A'lık alan 5 santimetre kare yapacaktır. Bize taralı alanı sormuş. 7 ile çarptığımızda 35 buluruz. Doğru cevap C'dir. Bu üç açı birbirine eşit olduğundan dolayı 93'e böleriz. Buralar hep 30'ar derece olur. 90 olduğu için 60. Burası da 60 derece olacaktır. AE uzunluğuna 1 dersek 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı. Burası kök 3 olur. Şuradaki parçada kök 3 eksi 1 olacaktır. Taralı alanı bulmak istediğimiz zaman bütün alandan buradaki beyaz üçgen ve karenin alanını çıkarmak gerekiyor. Şu ikisini zaten birleştirsek bir dikdörtgen çıkar. 1 çarpı kök 3'ten alanımız kök 3'tür. Şuradaki karenin alanını bulalım. Kök 3 eksi 1'in karesini alırsak 3 eksi 2 kök 3 artı 1 yani 4 eksi 2 kök 3 olacaktır. Bunu da ilave ettiğimiz zaman 4 eksi Kök 3 olur. Beyazla gösterilen bu alanların toplamı. Karenin alanı kök 3'ün karesi olduğu için 3 olacak. Bunu çıkardığımızda da sonuç kök 3 eksi 1 olur. Pay kısmının değeri kök 3 eksi 1'dir. Paydada da zaten 3 var. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. EB uzunluğuna K dersek DE uzunluğu 5K olur. Dolayısıyla şuraya K diyelim. Burası da 5K oldu. Köşegen uzunluğu 6K yapar. A'dan köşegene dik indirdiğimizde burası hem 90 derecedir hem de orta noktadır. Aşağısı ve yukarısı 3K olur. Yarısı olduğu için K buradaysa şuraya 2K, yine buraya da 3K olur. Pisagor teoremi uygularsak 9K kare 4K kare buradan 13K kare eşittir. 2 kök 13'ün karesi de 4 çarpı 13 yapar. 13'ler gitti. K değeri buradan 2 olarak bulunur. Köşegen uzunluğu toplamda 6K olduğu için sonuç olarak köşegen uzunluğu 12 olur. 12'yi kök 2'ye bölerek kenar uzunluğunu 6 kök 2 olarak buluruz. Burası 6 kök 2'dir. Şuradan bir kare oluşturursak eğer K uzunluğu 2 ise şuradaki parça kök 2 olacaktır. Geriye 5 çarpı kök 2 kalır. Buradan aşağıya doğru indirelim. BC'ye paralel. Şu noktaya geldiğimizde burası kök 2 ise bu nokta köşegen üzerinde. Dolayısıyla kare burası da kök 2 olur. Şu parçayı da kök 2 olarak bulmuş oluruz. Buradaki 5 kök 2'yi şuraya taşıyalım. Burası da 5 kök 2. 90 derece olduğu için hipotenüsü 2 kök 13 olan bir dik üçgen var burada. Şuradaki uzunluğa x diyecek olursak ya da a diyelim. A kare artı bu şuna eşit olacak. 2 kök 13'ün karesi 52 yapar. 5 kök 2'nin karesi de 50 yapar. Çıkardığımızda 2 olur. A kare eşittir 2 ise a değeri de yine kök 2 olarak bulunur. Dolayısıyla F'den C'ye 2 kök 2 vardır. Toplamı 6 kök 2 olduğu için DF uzunluğuna 4 kök 2 kalır. Doğru cevap D seçeneği. E noktasından geçecek şekilde yatay doğru parçası çizelim. Buraya A dersek burası B olsun. 18'in karesi Öklit teoremini uyguluyoruz. 18'in karesi A çarpı A artı B yapar. 42'nin de karesi B çarpı yine A artı B yapacaktır. Taraf tarafa böldüğümüzde A artı B'ler gider. A bölü B oranı 18'in 42 oranı 3 bölü 7 yaptığı için bunun karesinden A bölü B 9 bölü 49 gelir. O zaman A'ya 9K dersek B de 49K olur. Şimdi diğer Öklit teoremini uygulayalım. Şuraya C diyelim.
C'nin karesi şu iki parçanın çarpımına eşittir. Buna göre C'nin karesi 9K çarpı 49K dersek karekökünü aldığımız zaman 3 çarpı 7 21 ve K yapacaktır. Burası da 21K yapar. Karenin bir kenarı toplamda 49, 9 daha 58 birimdir. 58K birimdir. Dolayısıyla buraya 37K birim olur. Yatay çektiğimizden dolayı burası da yine A'ya eşit olacaktır ve 9K'ya eşit olur. X burada yine hipotenüstür. Hipotenüsü bulmak için 37'nin karesi 9'un karesi diyebiliriz. Buradan 37'nin karesi 9'un karesi kök içerisinde 1450K yapacaktır X değeri. K'nın değerini bulmak için şuradaki dik üçgeni kullanalım. 9'un karesi 21'in karesi 81 ile 441 yapar. Topladığımızda 522 yapar. O da 522K kare eşittir 18'den 522K kare eşittir 18'in karesi 324. Buradan K'yı çekecek olursak kök içerisinde 324 bölü 522 diyebiliriz. K yerine bunu yazarsak kök içerisinde 324 bölü 522, bu sayılar sadeleşir ve kökün içerisinde 900 kalır. Bu da 30'un karesi olduğu için sonuç 30 santimetre olarak bulunur. Doğru cevap E'dir.